Ganajla kaplı bir pastamız var. Bunun içinde şifon pasta keki bir de krem peynirli ganaj kullandı. Pastamızı şöyle kenara alacağım ve onu şeker hamuruyla kaplamaya başlayacağım. Şimdi merdaneyle şeker hamurumu şöyle bir güzel açacağım. Şimdi hemen kontrol ediyorum. Evet, yaklaşık 2 ya da 3 milimetrelik bir kalınlığımız var. Hop. Hemen şöyle ince bıçak ucuyla kesiyorum. Şimdi burayı düzeltmek için de ütülerimi alıyorum. Şu şekilde. Şu kenarları da düzelttim. Fazlalıklarımız olmasın ki keskin kenarımız güzel görünsün. Şu ufak dışarı çıkan hamurları içeriye doğru katladım. Şimdi bu tepemizi şöyle yapıştırmak için bir tane fırça aldım. Hafif ganajımı ıslatıyorum. Fakat eğer siz pastanızı buzdolabından çıkartıp tezgahta beklettiyseniz o büyük ihtimal terleyecektir belirli bir süreden sonra. Terleme yaptıysanız bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü zaten nemli olacaktır. Fakat benim pastam şu an çok kuru olduğu için birazcık nemlendirmeye ihtiyacı var. Şöyle aldım. Hemen tepemizi yapıştırdım. Şeker hamurunu kullanırken onu böyle parmak uçlarınızı ellememeye dikkat edin. Çünkü bütün parmaklarımız, parmak izlerimiz daha doğrusu çıkıyor. O da güzel görünmüyor. Bakın şimdi. Ütülerimle şu şekilde onu tam şu kenarlara doğru itiyorum. Hop. Yani bu yuvarlağı, şu çapı küçük kesseniz bile, küçük gelse de biz onu ütü yardımıyla hemen hop bu şekilde ittirip tam çapına uydurabiliyoruz. Tam olarak yerleştirdik. Şimdi tekrar pastamı ben şöyle kenara alıyorum ve tekrar kalan şeker hamurumu alıp onu yoğuracağım. Şimdi de bu şerit halindeki şeker hamurumuzu açtık. Yine dediğim gibi eğer pastanız terlemediyse birazcık suya ihtiyacımız olacak. Fırça yardımıyla şöyle aldım ve şeridime suyumu sürüyorum. Fakat şu kenarlara hemen suyu sürmeyin ki onu çünkü tutmanız gerekecek. Bu sefer eğer her yeri ıslak olursa şeker hamurumuzun bu sefer elimiz yapışacaktır ve rahat hareket edemeyeceğiz. Şimdi hemen şöyle şeridimi alıyorum.
Hop, pastama şöyle yapıştırdım. İlk önce şu yukarıdaki dikiş yerine yapıştırıyorum. Çünkü aşağısı yetmese bile ben onu aşağıya doğru ittirebiliyorum. Hop, şu dikişleri bakın hemen kapatıyorum. Ve bir tane ütüm burada. Bir tane ütümle de şurayı bastırıyorum. Şimdi buradaki fazlalığı hemen alacağım ki dikiş yerimiz dümdüz bir şekilde aşağı insin. Hop, aldım, çektim ve ütü yardımıyla şöyle birleştirdim. Evet, pastamızın dış kaplamasını yaptık. Şimdi de onu ben bir 15-20 dakikalığına kadar buzdolabına kaldıracağım. Çünkü sert bir zemine ihtiyacım var. O sırada diğer detaylarına geçeceğim. Pastamızın en alt kısmını şöyle bir deniz dalgası vermek istiyorum. Bunun için mavi bir şeker hamuruna ihtiyacım var. Tekrar ince bir şeride ihtiyacım var. Hani pastamızı kapladık ya, aynı şekilde sadece onun bir tık kısasını yapacağım ki altımızı kaplayalım ve şöyle biraz deniz dalgası yaratalım. Hemen açıyorum. Bu katmanın çok kalın olmasına gerek yok. Çok ince bir tabakaya bizim için yeterlidir. Metremi 62 santim ölçtüm buradan. Buradan da ölçtük mü? Hop, tamamdır. Hemen fazlalığımı kesiyorum. Fazlalıkları hemen kaba alıyorum ki streçle kapatıyorum, kurumasın. Çünkü daha sonra lazım olabilir. Ve bakın bir tane en alt kısmı dümdüz kesiyorum. Çünkü bu bizim pastamızın hemen dibinde olacak. Yani alt kısmını tamamen kapatacağız. O yüzden düz bir şekilde kesmem gerekiyor bunu. Hop, kestim. Bu da tamam. Hemen bakın şuradaki pürüzleri görebiliyor musunuz? Bir tane metal cetvel alıyorsunuz. Metal olmasa da önemli değil. Plastik de olsa olabilir. Hatta spatula da olabilir. Yani şöyle bir şeyle de müdahale edebilirsiniz. Hemen şöyle bakın aldım. İttiriyorum. Ve düz hale getirdim. Bıçağımı alıyorum ve tamamen doğaçlama olarak bir tane dalga vereceğim. Ve tamamen doğal bir dalga veriyorum. Bakın şöyle aldım.
Hop. Şöyle aldım. Hop, çektim. Buradaki uçları, şu fazlalıkları hemen katladım. Deniz dalgası şeridi. Şimdi buzdolabından pastamı çıkarıyorum hemen. Ve şimdi yine aldım fırçayı, birazcık su. Kenarlarını yine boş bırakıyorum. Suya ihtiyacım yok orada. Çünkü rahat etmem lazım onları yapıştırırken. Bakın hemen aldım. Hop. Yapıştırdım. Arkadan tutturuyorum. Elimizle ellemiyoruz. Şuradan tuttum. Buradan da yapıştırıyorum dalgamı. Hop. Burayı düzleştirdik mi? Tamamdır. Buradan fazlalığını kesiyorum. Bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Sadece ucunun çok sivri olması önemli. Öteki türlü şeker hamurunuz böyle yırtılacaktır. Düz bir kesiğiniz olmaz. Ya da makas kullanabilirsiniz. Hemen şöyle aldım. Hop. Kestim. Evet. Birincisini yapıştırdık. Geldim diğer tarafa. Hatta eğer makasım varsa makasla da göstereyim hemen. Buradan makasla kesebilirsiniz. Hop, kestim. Gördüğünüz gibi hem makas hem bıçak kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi aldım ütümü, bastırıyorum. Bakın şuradaki sivrilikleri de, şu dikişleri güzel çalışmamız lazım. Aldım, şöyle katladım. Bunları yok ediyoruz. Şimdi de ütü yardımıyla onları birleştiriyorum. Çünkü bakın burası oval ya. Oval iki tane yan yana şu şekilde ütüye alırsanız buradaki dikişleriniz şöyle yamuk dalga şeklinde olur. Fakat şuradaki arkaları kullanırsanız dümdüz bir şekilde sıkıştırmış olursunuz arkayı. Ve tekrar pastamı buzdolabına kaldırıyorum. Dediğim gibi her zaman bizim sert bir zemine ihtiyacımız oluyor ki rahat rahat çalışmamızı sürdürebilelim. Şimdi de güzel ahtapotumuzu yapacağız. Kafasından başlayacağım. Bunun için birazcık şeker hamuru aldım ve onu yuvarlayacağım.
Bakın şöyle mümkün oldukça yuvarlak hale getiriyorum. Ve şöyle bir aparatım var. Yanlardan içe doğru kıvırıyorum birazcık. Buradan da aynı şekilde. Bu aletiniz olmasa da olur. Bir tane şöyle parmağımızı alıyoruz. Küçük parmağımızı aynı işlemi onunla yapıyoruz. Hiç farklı aletlere de ihtiyacınız yok eğer yoksa. Çok fazla ellerinizi sıkıştırmamaya çalışın. Çünkü öteki türlü kafa şekli yamulacaktır. Yaptığınız her figür için bahsediyorum. Sadece ahtapot için değil. Şimdi şu göz kısmı, yukarıdakinden bahsediyorum. Büyük parmağımla yukarıya doğru çekiyorum şeker hamurunu. Ve bakın şöyle ucunda yuvarlak olan bir aletim var. Alıyorum ve delik açıyorum. Hop, birini açtım. İkincisini açıyorum. Hop, açtım. Hiç zorlamayın. O yuvarlak zaten istenilen şekli veriyor. Derinlemesine bir gözümüz oldu. Ve onu bir güzel dolduracağız sonra. Şimdi bir tane hemen bakın şöyle elimle aldım. Bir tane şeker hamuru. Çok küçük bir minnak parça ihtiyacımız var. Hemen bir tane fırça alıyorum. Gene suyum var. Hop. Ve tam buraya burun kısmına biraz su ve minnak burnumu buraya konduruyorum. Hop, oldu. Evet. Biraz da siyah hamuruna ihtiyacım var. Şöyle güzel gözlerimiz oldu. Ve biraz da mimik verelim, değil mi? Sadece düz göz olmuyor. Birazcık mimiklere ihtiyacımız var. Bunun için minnak bir tane şöyle turuncu bir hamur aldım.
Evet, kaşlarımızı oturtturduk. Kafamız hazır sayılır ama neyimiz eksik? Ağız kısmımız eksik kalmış. Hemen onu da oval şeklinde şöyle alıyorum. Hop. Minnak bir ağzımız oluyor. Ve şu kenarları hafif şu yuvarlak uçlu olan aletle bu şekilde yaptık mı? Tamamdır. Şöyle bakayım düz yapmış mıyım diye. Ve hazır. Biraz suyla ıslatıyorum. Ve üzerine yerleştiriyorum şöyle. Çubukların uzunluğuna dikkat edin bu şekilde takarken. Çünkü fazla gelirse buradan çubuğunuz çıkabilir. Ona dikkat ediyoruz. Ahtapotumuzun kafasını bitirdik sayılır. Çok az böyle bir dokunuşlarımız olacak ona. Şimdi de hemen kollarına geçiyorum yapmaya. Bunun için 8 tane kola ihtiyacımız olacak. Bu bizim kolumuzun üst kısmı olacak. Burası da altı. Buradan da biraz kesiyorum. Onu birazcık daha sivri hale getiriyorum. Bunun için tekrar çok az bir parça kestim. Şöyle bir kolumuz oldu. Fakat yetmedi. Bir de vantuzlara ihtiyacımız var. Onları yapacağız. Kollarımız böyle gerçeğe yakın olsun. Bunun için şeker hamuru alıyorum. Şu kollarımı ters çeviriyorum. Yani şunu ters çevirip alt kısmına yapıştıracağız. Vantuzlarımızı bakın. Birkaç tane yuvarlak yapıyoruz. Fakat çok fazla yapmayın, hemen söyleyeyim. 8 kol için bir anda böyle ufak yuvarlakları yapıp bırakırsanız onlar kuruyacaktır. Daha sonra onlara şekil veremeyeceksiniz. Dikkat edin buna. O yüzden taze taze yapıp ona şekil veriyoruz. Bakın bir tanesini buraya konduruyorum. Hop yapıştırıyorum. Bir taneyi buraya.
Yapıştırdım ve fazlalıklarımı alıyorum. Şöyle yerleştirdim. Ve tekrar yuvarlak uçlu bir tane ince aletimi alıyorum. Fakat bu aletinizden yoksa hiç önemli değil. Kürdan alıp kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yani şu şekilde sivri olması yeterli. Aldım ve bastırıyorum. Bir tık daha büyüğünü almak istiyorum şimdi. Şöyle hop. Bakın nasıl hemen şekil alıyor. Bu şekilde üzerlerine bastırıyorum. Evet. Bakın bu şekilde bir tane kolumuz hazır. Onu hemen alıyorum. Bir tanesini göstermek istiyorum hemen. Bu vantuzlarımız aşağıya doğru gelecek. Burası kalın olduğu için ona ne yapıyorum? Hemen göstereceğim size. Aldım. Mutlaka eğer kalın bir şey böyle bir şeyin altına gelecekse onu mutlaka inceltin. Daha estetik bir şekilde yerleştirmiş olursunuz altına. Ne yapıyorum? Bakın şöyle aldım. Yukarıdan kestim. Gördünüz mü? Sivri hale getirdim. Şimdi bu şekilde daha güzel oturacaktır. Şöyle aldım. Hemen şöyle gelişi güzel şekil veriyorum. Evet, şimdi ahtapotumun bakın kollarını ekledim. Şimdi de ona çok az bir renk vereceğim. Bunun için suya bandırıyorum. Şurada gözümüze renk vermek için, daha doğrusu derinlik vermek için şöyle iki tane nokta ihtiyacım var. 1, 2. Bakın nasıl değişiyor hemen görüntü. Buraya da bir tane. 1, 2. Biraz da allık süreceğim. Yanaklarımız güzel güzel olsun. Sadece bakın fırçayı aldım, boyaya bandırdım, fazlalığımı aldım. Hop. Yanağımız pembiş olsun biraz. Bitti. Evet, şimdi de pastamızın diğer bölümlerine geçeceğim. Dekorlarına daha doğrusu. Birazcık yosun yapalım istiyorum. Ufak ufak böyle deniz dekorlarını yapacağım. Hemen birazcık hamur aldım. Evet, şimdi yosunlarımı bitirdim. Pratik ve hızlı bir şekilde. Şimdi de sarı hamurumdan sünger yapmak istiyorum. Deniz süngeri. Çok basit o da. Hemen alıyorum şeker hamurumu.
Şimdi de şu sarı kalan şeker hamurundan bakın yuvarlak yuvarladım. Yine deniz figürü diye yapıyorum. Hop. Şöyle taşlarımız var deniz altında. Hatta kırmızılarından da yapayım. O da bir çeşitlilik kazandırıyor bize. Yapımı da kolay. Bakın şöyle aldım, bastırdım ve hazır. Şimdi ahtapotum hazır. Diğer dekorlarım da hazır. Pastayı birleştirmeye geçiyorum. Evet, şimdi sıra geldi dekorlarımızı yerleştirmeye. En heyecanlı yerine. Hemen ahtapotu şöyle spatula yardımıyla alıyorum. Çünkü daha yeni yaptık. Tam olarak yapışmamış olabilir. Buraya güzel bir yerleştiriyorum. Şurada bir dursun o. Ve ufak yosunlarımız var. Bu yosunların normalde yapıp kurutabilirsiniz. Ya da aynen bu şekilde hemen yapıp yerleştirebilirsiniz. Bazen düşebiliyor kurumadığı için. Suyla bu şekilde tutturuyorum. Hop. Evet, yeşilliğimiz tamam. Şöyle ufak da taşlarım var. Ama onları yerleştirmeden önce şimdi buraya bir tane sünger yapmıştık ya, deniz süngeri. Hemen onu yapıştırmak istiyorum. Bir de şurada rondodan geçirdiğim bisküvilerim var. Onları kum olarak kullanacağım. Kumlarımızın üzerine şöyle ufak taşlarımız var. Hemen böyle yerleştiriyorum buraya. Bir de külah şeklinde ufak mercanlar var. Onları nasıl yaptığımı göstereyim hemen size. Çok kolay. Şöyle bir tane parça alıyorum. Ve ince bir fırça ucuyla açıyorum ağız kısmını. Hop. Bakın. Şu şekilde genişletip bir tane mercanımız oluyor. Bu şekilde istediğiniz kadar yapıp dekorunuzda kullanabilirsiniz.